Emitt iki bin on dört fuarının açılışını gerçekleştiren Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, turizmi barış projesi olarak ifade etti ve sözlerine şöyle devam etti. Turizm dünyanın en demokratik, çoğulcu sektörüdür. Sadece turizmcilerin, siyasetçilerin, yöneticilerin, sektör temsilcilerinin değil, adını sayıp sayamayacağımız bir sürü kimsenin sektörün katkısıyla oluşan dünyanın en büyük barış projelerinden bir tanesi. Dünyada hiçbir kaybedeni olmayan, en önde gelen ve yegane sektör turizm sektörüdür. Türk turizmcisiyle gurur duyuyoruz dedi.
Desek ki dünyada hiç kaybedeni olmayan bir ilişki biçimi, bir sektör hangisidir desek, hiçbir kaybedeni olmayan en önde gelen belki de yegane sektör turizm sektörü. Türk turizmcisiyle gurur duyuyoruz. Çünkü defalarca belirttiğim gibi çoğu bu hayata ellerinde birer çantayla, küçük birer projeyle başlamışlar. Bugün dünya çapında büyük projelere imza atan, rekabetçi ve sürdürülebilir bir sektörün önemli isimleri olarak dünyada ve ülkemizde kabul ve saygı görüyorlar.
Emitt Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nın açılışı Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik tarafından açıldı. Emitt Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nın açılışı Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, yabancı ülke bakanları, birçok vali, belediye başkanı, kaymakam ve sektör temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Türkiye'nin turizm gelirinin iki bin on üçte otuz iki milyon üç yüz on bin lira olduğunu ifade eden Bakan Ömer Çelik, beraberindeki protokol üyeleriyle birlikte fuarın açılış kurdelesini kesti. Bakan Çelik daha sonra standları gezdi. on sekizinci Emitt Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı iki Şubat'a kadar ziyaretçilere açık olacak.